Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir <laughs> eşimle birlikte bir vlog tarzı bir şeyle karşınızdayız inşallah. Şimdi Ümraniye'deyiz. Bisikletlerimizle geldik Ümraniye'ye. E, malzeme alacağız ve evde gene kapı süsü yapacağız hep beraber. Şimdi malzemelerini çok soran oldu. Instagram'dan ulaşanlar, yorum yazanlar, e, evde para kazanma videomun altına yorum yazan da çok oldu, soran eden. O yüzden ben size nereden aldığımı, ne kadar aldığımı, maliyetini hepsini paylaşmak adına e, hadi başlayalım alışverişe. <laughs> İnsanlar çok bize bakıyor çünkü. Evet, şimdi ilk durağımız olan Çitaklar diye bir yer var. Oraya geleceğiz. Şimdi yolunu tarif etmek adına Ümraniye Çarşı'da eski İGDAŞ binası var. Meydan var burada. Şu an kapalı olsa da Ümraniye meydandan, Paşa Döner'den dümdüz aşağı iniyoruz. Kumaşlar Çarşısı'na hop gider gibi. Şimdi oraya gidiyoruz. Yolu da size çekmeye çalışacağım. Ee, oradaki yerden fiyat alacağız. Bir tane bir yer daha var. Ee, burası biraz daha pahalı ama burada daha çok çeşit olduğunu düşünüyorum. Bakalım eğer istediğim şeyler burada varsa buradan alacağım. Yoksa oradan alacağım. Hadi şimdi gidelim. İlk durağımız olan tuhafiyeye geldik. Şimdi böyle aşağı doğru inen bir yer. Şimdi orada içeriden bakalım fiyatlarıyla alışverişimizi yapalım. Bu çiçekler bu şekilde, şu on lira. Ee, büyükleri yedi, yirmi liraymış şu büyükler. Şu küçükler de yedi buçuk liraymış. Böyle bir sürü çiçekler var. Şu tekler ne kadar? Tekler on liraymış teklerde.
Gerçekten yok yok yani burada arkadaşlar. Her şey var. Evet, alışverişimiz bitti. otuz sekiz lira tuttu ama aldığım malzemelerle sanırım dört tane falan kapı süsü yapılır. Abartmayayım, üç yapılır. Ee, o yüzden çok karlı olacak.
Evet.
Şimdi çıktık tuhafiyemize ama başka bir tuhafiye daha göstereceğim size. Burası biraz ara sokakta ama fiyatları daha uygun. Bulamamanızı e, varsayarak başka daha caddeye yakın bir yer daha göstereceğim. Şimdi oraya gidelim. Evet, ikinci durağımız da burası. Tuğra Tuhafiye. Yanında kumaşçısı da var. Burası da gene çarşıda, Santral'de, Ümraniye Santral'de e, burası da. E, aşağıda duraklardan e, Türkiye Finans'tan yukarı doğru direkt çıktığınızda, bankadan direkt çıktığınızda e, ulaşımı bu şekilde sağlıyorsunuz.
Sağ tarafta
Zaten burası bayağı meşhur, eski bir yer. E, burayı herkes biliyor. Burası da çok büyük. Efendim efendim.
şöyle tarif edebiliriz. Üsküdar yönüne giderken meydandaki cami iki sokak demek.
Gelirken sağda, giderken solda. E, otobüs duraklarında indiğinizde Türkiye Finans'ın yukarı sokağından çıkıyorsunuz.
Yani. Bank, banka kapanabilir.
Yani Tuğra derseniz herkes zaten burayı biliyor aslında. Çok eski köklü bir yer burası. Zaten bu sebeple fiyatları da uçuk. Ee, diğeri daha yeni. Hatta ben orayı iki üç tur falan fark ettim. Orası daha uygun fiyatlı. Şimdi ikinci bir yer daha söyleyeceğim size. Burası da e, Ümraniye Çarşı'da Watsons, Gratis, işte kozmetika olan yerin <laughs> e, karşısında şöyle.
Bunu karşı.
Burası da çok eski, Vergallo parfüm çok eski. Hatta P T T e, tabelasından içeri doğru girdiğimizde iki yer daha göstereceğim şimdi. İçeri doğru girdiğimizde çok iki adımlık bir yer yani. Ufuk Sokak. Burası da biri şurası. Burası da çok e, malzeme konusunda güzel, kaliteli malzemesi var. E, burası var. Bir de yanında Tahtakale Hobi var. Bunun internet sitesinde de hatta yeri var. Ben ahşap boyamalarım için onu da yapacağız inşallah. Onları buradan alıyorum. Hatta şöyle Paşabahçe'nin mağazası var. Fabrika satışı mı artık? Ee, oranın yanı. Orası da çok ucuz gene. Yani Ümraniye'de aslında göstermek istediğim üç dört mağaza daha var ama e, onlar da şu an saat geç oldu. Kapanmıştır ya da çok ara sokaklarda e, bisikletli sıkıntı çıkıyor. E, insanlar biraz tepki veriyor bisiklete. O yüzden oralara gidemiyorum. Ama dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Gene bana özelden yazarsanız her türlü yollarını, <laughs> yörelerini tarif ederim size. Böyle Ümraniye bu konuda çok zengin. Ben normalde e, Eminönü'nden alıyordum. Bence onun sohbetini sonra yapalım değil mi? Şu an yolda yapmayalım.
Hangi kanal?
<laughs> Eve gidince.
E o zaman e, şimdi yola devam ediyoruz. Evde görüşmek üzere. Evet, artık eve gelmiş bulunmaktayım. <laughs> Maskeden kurtulduk hamdolsun. Şimdi aldıklarımı size göstereyim. Bu arada ben daha önceden hep hatta e, pandemi öncesinde e, Eminönü'nden alıyordum. Kuru kahveci Mehmet Efendi artık e, Eminönü'ne giden herkes biliyordur. Onun sokağından yukarı doğru çıktığımızda ara sokaklarda e, yani şu an tarif edemem ama gitsem elimi koyduğum gibi bulabileceğim bir yerlerden alıyordum. Gene Eminönü'ne giderseniz kesinlikle alt taraflardan değil, bütün malzemelerinizi herhangi ne olursa olsun bütün ihtiyaçlarınızı üstteki ara sokaklardan temin edin. Çünkü aşağısı üstü ulaşım sıkıntı olduğundan ve çok insan bilmediği için, yani İstanbul'un yerlisi olup oraları karıştırmıyorsanız e, oraları çok bilmiyorsunuzdur. O yüzden aşağıdan hemen alıp alıp kalabalık zaten diye çıkmak istediğinizden oralar daha pahalı olur. E, şimdi aldıklarımı göstereyim size. Ben o yüzden hep Eminönü'nden alıyordum. Ama pandemi sebebiyle otobüse vesaire binemiyorum kaygı bozukluğumdan dolayı. E, binemediğim için de yakın evime bisiklette hemen Ümraniye'ye geçip alıp geliyorum. Şimdi aldıklarım yani nispeten burası da çok pahalı değil. E, şöyle söyleyeyim, mesela bu on liraya aldım. Oradan alsaydım da altı buçuk yedi liraya alacaktım. E, yedi buçuk olmaz ama yediye alırdım. Bu şekilde bunun böyle yedi liraya mal olduğuna bakmayın. Ben sadece şu kadarını, yani bir tomurcuk bölümünü kullanacağım. Geri kalanı da bana kar kalmış olacak. Yani farklı başka yerde de kullanmış olacağım. O yüzden böyle çok avantajlı olacak bu. Ayrıca bunun pembesi de var. Onu da evde vardı zaten. Onu kullanacağım. Şöyle jüt kumaşım var ve bu bir metre. Epeyce büyük. Bu da metresi on liraydı. Şöyle göstereyim. Bu ikiye katlı, daha da büyük yani bayağı. Hani e, sırf bununla e, tahmin ediyorum beş tane çıkar. E, şimdi çok da büyük sayılar vermek istemiyorum. Yapınca da inşallah Allah nasip ederse o zaman da konuşuruz. Jüt kumaşım var. Çiçeğim var. İkisi yirmi lira. Daha sonra e, şöyle köpük strafor. Fiyatı görünüyor mu? altı T L fiyatı. E, strafor böyle bir şey var. E, çemberim var. Bununla yapacağız kapı süsünü. E, bunlar normalde de bu fiyatlarda. Hatta belki sanki ben e, geçen sene bunu beş lira diye hatırlıyorum. bir lira zam gelmiş olma olasılığı yok. Geldiyse zam iki üç lira <laughs> gelir çünkü. E, o yüzden bu ucuz geldi bana. Bir de ne var? He. Silikonlarım var. iki, dört, altı tane silikon aldım. Şunu toplu almayı bir türlü akıl edemiyorum. Aslında toplu kutuyla alsam benim için de daha avantajlı olacak.
Heh. Ee, şöyle büyük inci. Bu böyle paketi iki lira. Bu da böyle iki lira. Bunları da aralarına koyarım diye. Bu da böyle iki lira. Ee, bunları da böyle aralarına serpiştirirsem diye aldım. Serpiştirmesem de ben zaten bu işi yapıyorum. Yani elimde kalsa da bunu bir şekilde ben kullanırım, öğütürüm. O yüzden hani bunlara verilen şeye hiç üzülmüyorum. Bunlar bir şekilde bende gider. Ee, kartla ödeme yaptığım için iki lira seksen beş kuruş daha toplam artı K D V alındı. Ee, yani otuz beş lira tutması gerekirken şöyle otuz sekiz liraya bütün malzemelerimi aldım. Şimdi çıkan kapı süsünü e, en kısa zamanda da onun videosunu atacağım. Çıkan kapı süsünü, harcadığım malzemeyi, maliyeti, ben bunu arkadaşıma ev hediyesi olarak yapıyorum. Artık mazur görsün. <laughs> Görecek her şeyi ama e, çıkan maliyeti karşılaştırdığınızda çok ucuz olacak. Ben bunu ev hediyesi olarak arkadaşıma yapıyorum. Gene de bu benim bütçeme bir katkı aslında. Bunu dışarıdan aldığımda çok daha yüksek maliyette alacağım. Hem de e, ben aynı zamanda e, nacizane küçük bir Instagram sayfam var. Oradan da satış yapıyorum. Gerçi şu ara çok fazla e, ona yoğunluk veremesem de e, ama normalde yapıyorum. E, bu şekilde bilgilendirmek istedim sizi. Çünkü çok Instagram'a mesajlar geldi. İşte e, videonun altına soru soran çok oldu. Çok da mutlu oldum. E, öyle olduğu için insanlar gerçekten demek ki böyle bir şey arayışındaymış evde ek iş yapma konusunda. E, size de fikir olmuş olsun. İnşallah yaptığım zaman da kapısını görüşmek dileğiyle. Hepinize çok konuştum. <laughs> Beni konuk ettiğiniz ve benimle gezdiğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Esen kalın.